Evet arkadaşlar, hamurumuzu açtık. İsterseniz küçük olarak iki parçada yapabilirsiniz. Ben büyük yaptım. Bu şekilde yumurta sürerek hamurumuzu büyütüyoruz. Şimdi tırnak izleri yapmaya geliyoruz. Şu şekilde elimizi batırarak su ve yumurta karışımına kenarları iz yaparak çeviriyoruz. Şu şekilde diğer tarafı da bastırarak izlerimizi yapıyoruz. Bu şekilde 25-30 dakika kadar daha dinlendirip pişirmeye hazır hale gelecek. Çörek otu serpip bekletiyoruz. Dilerseniz susam da serpebilirsiniz. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz.
Peki kaç kişilik?
4-5 kişilik dilimler halinde servis edebilirsiniz.
Soğuk mu sıcak mı servis edeceğiz?
Ben sıcak tercih ediyorum. Soğuk da çok lezzetli oluyor. Isıtabilir.
Fırında kaç derece?
Kullanabilirsiniz. 250 derecede 15-20 dakikada pişiyor.